MR randevuyu al, ona ben bir şey yapamam. Sana randevu verecekler.
Zaten sadece buradan geçip diğer
Şey yok mu? Hayır, şey var. Ultrasonik.
Normal görünüyor.
Bu rakam bile aslında bu hizmetin bölgede ne kadar istenen, özlenen bir hizmet olduğunu gösterdi bize. En nihayetinde Temmuz ayının 25'inde, Temmuz ayı içerisinde ilk kadavra vericili böbrek naklimizi başarılı bir şekilde uyguladık. Ve o günden bugüne kadar da 5'i kadavra vericili, biri canlı vericili olmak, ikisi canlı vericili olmak üzere totalde 7 tane böbrek nakli prosedürünü başarılı bir şekilde uyguladık. Evet, hastamız 57 yaşında, yaklaşık 3 yıldır hipertansiyona bağlı ciddi bir böbrek yetmezliği rahatsızlığıyla mücadele ediyordu. Kıymetli eşinden aldığımız böbreği hastamıza naklettik. Dün başarılı bir operasyonla ardından yoğun bakımdaki takip sürecimizi gerçekleştirdik. Şu anda alıcı da verici de gayet sağlıklı ve mutlular. Çok farklı yöntemlerle insanlar organ nakli yapılabiliyor ama bunun en doğrusu kadavra vericili böbrek naklidir veya karaciğer naklidir veya organ naklidir. Çünkü canlı verici bildiğiniz gibi sağlıklı bir insandan bir organ alıyorsunuz. Ama kadavra vericili zaten tıbben hayatı sona ermiş bir insanın organını alıyorsunuz. Toprak olacak bir organı alıyorsunuz. O toprak olacak organ bir insana can olabilir. O yüzden insanların bu konuda daha duyarlı olmasını özellikle istirham ediyorum.
Yaklaşık 220 kadavra bağışı için müracaat oldu. Bunlardan 47 bağışçımız aktif listede organ bekliyor. 10 ayrı kişi canlı nakil için müracaatlarımız oldu ve bunların iki canlı nakilimizi gerçekleştirdik. Şu anda oldukça iyiler, iyi durumdalar. Yaklaşık kadavra nakil olarak da bölgeden aldığımız böbrekle toplamda 5 ayrı hastaya umut oldu ve 5 ayrı hastamız da diyalizden haftada 3 girilen diyalizden kurtarmış olduk. Trabzon halkını da organ bağışına bir kez daha duyarlı olmasını istiyoruz ve organ bağış kabullerini canlıyken, hayattayken bir miras olarak bırakmalarını özellikle temenni ediyoruz.